Bugünkü İstanbul yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir İstanbul, koşu numarası bir, tarih üç Ocak iki bin yirmi altı. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar dört numaralı at, on numaralı at, altı numaralı at, yedi numaralı at ve sekiz numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at ve yedi numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası iki. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, beş numaralı at ve iki numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız bir numaralı at ve en son olarak da altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası üç. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, dokuz numaralı at, on numaralı at, iki numaralı at ve dört numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at ve üç numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dokuz numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası dört. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar beş numaralı at, bir numaralı at, iki numaralı at, dört numaralı at ve üç numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at, üç numaralı at ve sekiz numaralı at ve en son olarak da dokuz numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası beş. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar on üç numaralı at, beş numaralı at, üç numaralı at, iki numaralı at ve on bir numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at ve beş numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at ve en son olarak da on üç numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası altı. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar dokuz numaralı at, yedi numaralı at, üç numaralı at ve altı numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada sekiz numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız bir numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at, yedi numaralı at yazabilirsiniz.